Hocam seyircimiz şöyle diyorlar. Sandalyede veya taburede namaz kılmak zorunda olan biri tekbiri, kıraati, rükuyu ya da secdeyi oturduğu yerde yaptıktan sonra tekrar ayağa kalkıp kıraati, rükûyu ayakta, secdeyi oturduğu yerde yapması doğru olur mu?
Başka türlü o öyle yapar zaten. Doğru olur. Ya kendisi zaten detaylı bir şekilde anlattık.
Doğru yöntem.
Bu eski Osmanlı'daki fetvalar gibi olsun. Soru uzun, cevap kısa. Doğru olur, caizdir.
Eyvallah hocam. Teşekkür.
Öyle derlermiş değil mi eskiden? El cevap caizdir.
Evet.
El cevap mesuldür.
O fetava kitaplarında hocam sorular uzun uzun, cevap tek tek bir cümle.
Fetva kitabı öyle. Cevap o kadar. Biraz da o şundan mı acaba? Müstefti anlamaz. Gerekçeye söylemeye gerek yok. O, bu soruyu sorduğuna göre onun demek ki ilmi kifayeti yoktur. Uzun uzun uğraşmaya <laughs> gerek yok.
Eyvallah hocam.
Ve tabii o zamanki insanlar da sorgulamıyorlardı ya. Niye böyle? Demiyor ama şimdikiler diyor. Niye böyle diyor.
Evet. Gençler çok sorguluyor özellikle.
Hatta biz bu 3 seneye varıyor.
Maşallah hocam.
Gerçi tabii Ramazan ayları, ilk Ramazan 2023'ün, 2022'nin ilk Ramazan'da başladık.
Maşallah.
Burada ilk programda bu programı yapacakken o zaman arkadaşlarla sohbet ediyoruz. Ne düşünüyorsun, nasıl yapıyorsun? Vallahi bir elimden geldiği kadar sorulan soruya cevap vereceğim ve bir de çünkünün cevabını bulmaya çalışacağım dedim.
Güzel.
Onu yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Allah razı olsun hocam. Gayet güzel oluyor. İstifade ediyoruz. Teşekkürler.